Merhaba arkadaşlar, burada bir ispat yapmaya çalışacağız. Öncelikle kürenin hacmini integralle hesaplamaya çalışacağım. Öncelikle şuraya bir koordinat sistemi çizelim. Ve de sonrasında şuraya da bir adet kalemli bir adet, evet tam olmadı ama ne yapalım ve işte bundan şöyle bir adet küre çizmeye çalıştım. Küre, yani bir çember pardon. Bu çemberi biz sonrasında aslında denklemle ifade edebiliriz. Nasıl mı? Şöyle. Yani biliyorsunuz ki çember denklemi şuydu. R kare. Tabii bu orijin merkez olmak koşuluyla genel denklem böyledir. Evet. Buymuş diye atlamayın. Zaten A ve B zaten 0 burada. Şimdi arkadaşlar hacimdeki formül vardı biliyorsunuz. B. Mesela x ekseninde bir fonksiyon düşünün. İşte fx x eksenine göre aldığınız zaman x'in karesi tabii şurada da bir koşuluyla değil. Buna biz şey metodu diyoruz. Disk metodu diyoruz. Ya da şöyle bir metot daha var. Mesela y eksenine göre alındığı zaman yani böyle döndürüyor işte öbüründe disk olarak döndürüyor. Başka bir yöntem yok. Buna da işte kabuk metodu denir. F x çarpı x. Sonra buradan bakalım. Şimdi x eksenine göre hesaplayalım. Değil mi? İşte nereden? Artı R'den eksi R'ye doğru giderken tabii y'ye göre de y kare dx pi.
Yani y kare, r kare eksi x kare yazabilirsiniz. Pi r kare eksi r'den giderken işte ne oluyor? R kare eksi x kare dx. Buradan pi artı r eksi r bölü 3 x, pardon. Böyle olacak. R kare eksi buradan şu r küp eksi r küp bölü 3, değil mi? Eksi işte r küp artı r küp bölü 3. Buradan ne çıkar? R küp bölü 3. Buradan da eksi r küp bölü 3. Buradan sonuç 4 pi r küp bölü 3 çıkar. Mesela işte kalıp metoduyla da çözmeye çalışıyorum. Yani y ekseni etrafında. Yani şey olduğu için, bu birim çember olduğu için ya da R çember olduğu için aynı verecektik. Aynı hacim verecektik. Fakat y ekseninde de incelemekte fayda var. Zaten y ekseninde artı r'den eksi r'ye gidiyoruz zaten. X eksene göre alacağız. R'den artı r'ye doğru. Fx'i şuradan çekersek. Y kare. Buradan şey çıkacak. R kare eksi x kare y çıkacaktır. Aslında yazalım. 2pi'den r eksi r tabanında r kare eksi x kare çarpı x dx. Şimdi siz mesela şey derseniz r kare eksi x kare bunu derseniz du'da ya da şöyle yapın. Du mesela buradan 0 çıkacak. Yani böyle bir şey yaparsanız sorun yaşayabilirsiniz. O yüzden şöyle yorum türlemesi dönüşüm kullanın. Şöyle kullanın arkadaşlar. R kare eksi x kare R. Buradan arkadaşlar x'e biz r sin alfa diyebiliriz. R kare eksi x kare tabii buna da r kosinüs alfa diyebilirsiniz. Dx de R kosinüs alfa D alfa. Zaten şey çıkacak. Yani x bölü r sin alfa ya. Zaten sınırlarda belli. X bölü r eşittir sin alfa. Sin alfa 1 de eksi 1 olacaktır. Alfa da eksi pi bölü 2 arasında. Pi bölü 2 eksi pi bölü 2 nedir? R kosinüs alfa çarpı R sinüs alfa, değil mi? R kosinüs alfa. Alfa. Sonrasında işte şunu şöyle ayırabilirsiniz. Yani burada zaten 1 eksi 1 artı geleceğinden dolayı kafanız karışabilir. Şu mesela işte R1 buradan integral ayırma yönteminde pi bölü 2'ye 0 r küp cos kare alfa sin alfa dA yazabilirsiniz. Ve de buradan işte 2 pi r küp 0 eksi pi bölü 2 r küp cos kare alfa sin alfa dA olabilir. Buradan şunu yazabilirsiniz arkadaşlar. Mesela sin cos alfaya u derseniz eksi sinüs alfa dA du olabilir. Buradan bir hesaplayabiliriz. Kosinüs alfa zaten 0 1 0 1 r küp pardon kare çarpı du tabi eksi geleceğinden buradan eksi olacak ya da şu çıkacak pi r küp 1 0 u kare du. Buradan şey çıkacak 2 pi r küp ve 0 bölü 3. Buradan da V1 2 pi r küp bölü 3. 2 de zaten özelleştirdiğiniz zaman işte 1'e 0 bu kare du çıkacak. Ancak bu eksi çıkacak. Çünkü yani şuradan alıyorsunuz ya işte şöyle tam gösteremiyorum. Şöyle y eksenine göre aldığınız zaman şöyle döndürüyorsunuz. Burası eksi taraf çıkıyor. Bundan dolayı da burası da işte eksi 2 pi r küp bölü 3 çıkacak ama bunlar birbirini götüreceğinden dolayı biz bunu hesaplamayacağız. Yapacağız. Yani 2 pi küp, 2 pi küp. Bunları mutlak değerce toplayacağız. Buradan da shell metodunun arkadaşlar 4 pi r küp bölü 3 gelir. İzlediğiniz için teşekkürler.